Merhaba, bugünkü videoda feramat kapsül hakkında nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır gibi aklınıza takılan ve merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Feramat, demir eksikliğinde kullanılan oldukça etkili bir ilaç. Görevi de demir eksikliği sebeplerini gidermek ve demir emilimini olması gerektiği seviyeye getirmektir. Nasıl kullanılır derseniz, feramat ilacın her kapsülünde 100 mg miktarda demire eşdeğer demir tozu bulunmakta. Her kutuda 30 veya 100 adet şeklinde bulunmakta. Feramat ilacını normal kapsül veya tablet gibi bir bardak suyla tüketmek gerekiyor. Tüm demir ilaçları gibi aç karnına içilmesi gereken ilaçlardan birisi. Çünkü demir emilimi aç karnına daha kolaydır ve zaten ilacı kullanırken de istediğimiz budur. Feramat kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı hususlar bulunmakta. Böbrek, mide, bağırsak ve karaciğer fonksiyonlarını etkileyen durumlarda ilacı kullanmadan önce doktorunuza bilgi vermeniz gerekiyor. İlacın 6 yaş ve altındaki çocukların kullanılması önerilmiyor. Ağrı kesici veya iltihap önleyici ilaçlarla eş zamanlı kullanılmaması önerilmekte. Kullanırken demir emilimini olumsuz etkileyen çay, süt, kahve gibi içeceklerin tüketilmemesi gerekmekte. Doktorun reçete ettiği kullanım şeklinin dışına kesinlikle çıkılmamakta. Kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde bazı hassasiyetlere sebep olabilir. Bu hassasiyetler de genel olarak yan etkiler başlığı altında incelenir. Yutma güçlüğü, nefes darlığı, yüz veya boğaz içinde şişlik, karın ağrısı, zihin bulanıklığı, ciltte döküntüler gibi her ilaçta görülebilecek yan etkileri var. Bunlardaki yan etkilerin dışında herhangi bir beklenmedik etki görüldüğünde ya da bu etkiler şiddetli bir hal almaya başladıysa mutlaka bir acil yardım kuruluşuna gitmenizde fayda bulunmakta. Bunun dışında daha önce feramatı siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini aşağıdaki yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle lütfen paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.